otuz Ocak iki bin on altı Adana At Yarışları programıyla ilgili olarak Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Altılıya geçmeden önce sizlere dünkü Kocaeli yarışında, yarışlarında yedili ganyan ve yedili plasede yakalayan arkadaşlar, yedili ganyanda altmış yedi milyar küsür para alan arkadaşlar ve altıda sekiz milyar altı yüz küsür alan arkadaşlar güle güle harcasınlar. Yedili plasemiz de kat kat kazanmıştır. Onlar da arkadaşlar yakalayanlar güle güle harcasınlar. Altının birinci ayağına geçtiğimizde dokuz, iki, üç, yedi öncelik, bir ve on daha sonra. Altının ikinci ayağında sekiz, altı, beş, on bir öncelik, dokuz numara sürprizde. Altının üçüncü ayağında üç, iki öncelik, sürpriz ayağınlar bir ve dördü değerlendirebilirler. Altının dördüncü ayağında bir, iki öncelik, kendi açısından değerlendirebilir, at varsa ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Altının beşinci ayağında üç numara tek diyor, rakip olarak dört ve altı. Son ayakta dört numara, on iki numara ve sürprizde iki ve sekiz numara değerlendirmeye alabilir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması şekilde. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.